Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Bugün doğum haritası ile neler öğrenilebileceği ve doğum haritasının geleceği bilip bilemeyeceği konusunda konuşacağız. Astroloji, bir insanın doğduğu an gökyüzündeki gezegenlerin ve burçların yerleşimine dayanan bir sistemdir ve doğum haritası, kişinin hayatındaki potansiyelleri, kişilik özelliklerini, güçlü yönlerini, zorluklarını ve yaşam yolculuğunu anlamamıza yardımcı olur. Ancak doğum haritası geleceği kesin bir şekilde bilmek yerine, olasılıkları ve eğilimleri gösterebilecek bir rehber olarak kullanılabilir. Doğum haritası, bir kişinin kişilik yapısını anlamanın güçlü bir aracıdır. Harita, 12 burç, 10 gezegen ve 12 ev sistemi üzerinden kişinin karakter özelliklerini, duygusal ihtiyaçlarını, motivasyonlarını, iletişim tarzını ve hayatta neye değer verdiğini ortaya koyar. Örneğin, Güneş burcu kişinin temel kimliğini ve yaşam amacını temsil ederken, Ay burcu duygusal dünyasını ve içsel güvenlik ihtiyaçlarını anlatır. Venüs, sevgi ve ilişkilerdeki tutumları, Mars ise enerji, cesaret ve arzuları yansıtır. Bu unsurlar bir araya geldiğinde, kişinin kendini ve çevresini nasıl algıladığına dair derin bir anlayış sağlar. Doğum haritası aynı zamanda kişinin yeteneklerini, potansiyellerini ve yaşam alanındaki fırsatlarını anlamaya yardımcı olur. Haritanın belirli bölgeleri, kişinin kariyer alanındaki eğilimlerini, sanatsal yeteneklerini, liderlik becerilerini ya da akademik başarılarını gösterebilir. Örneğin, 10. ev kariyer ve toplumsal statüyle ilgili bilgi verirken, 2. ev maddi kaynakları ve kişisel değerleri temsil eder. Doğum haritası bu alanlara ışık tutarak, kişinin hangi alanlarda daha başarılı olabileceğini ve hangi yeteneklerini geliştirmesi gerektiğini gösterebilir. Harita, ilişkiler konusunda da çok şey anlatır. 7. ev, evlilik, uzun vadeli ortaklıklar ve başkalarıyla olan bağlarımızı temsil eder. Bu evde yer alan gezegenler ve burçlar, kişinin ilişkilerde nasıl bir tutum sergilendiğini, hangi ilişki dinamiklerinden hoşlandığını ve hangi zorluklarla karşılaşabileceğini ortaya çıkarabilir. Örneğin, 7. evde Venüs gibi olumlu bir gezegen bulunuyorsa, kişinin ilişkilerde uyumlu ve sevgi dolu olma potansiyeli yüksektir. Ancak Satürn gibi bir gezegen varsa, kişi ilişkilerde sorumluluk ve sabır dersleriyle karşılaşabilir. Doğum haritası kişinin duygusal yaralarını ve iyileşme yollarını anlamada da rehberlik eder. Şiron asteroidi, haritada kişinin acı çektiği ve aynı zamanda başkalarına şifa verebileceği alanı temsil eder. Örneğin, Şiron'un bulunduğu burç ve ev, kişinin hangi konularda hassas olduğunu ve bu konularda nasıl bir büyüme gösterebileceğini açıklar. Bu farkındalık, kişinin kendini daha iyi tanımasını ve duygusal iyileşme sürecini desteklemesini sağlar. Peki, doğum haritası geleceği bilmemize yardımcı olabilir mi? Bu sorunun yanıtı biraz daha karmaşıktır.
Doğum haritası, geleceği kesin bir şekilde öngören bir araç değildir. Ancak, astroloji transitle çalışan bir sistemdir ve gezegenlerin hareketleri, kişinin haritasında hangi alanların aktif olacağını ve hangi konularda fırsatlar veya zorluklar yaşayabileceğini gösterebilir. Örneğin, Satürn'ün doğum haritasındaki bir gezegenle temas kurduğu bir dönemde, kişi sorumluluk, sabır ve yapı kurma konularında sınavlardan geçebilir. Bu tür transitler, kişinin yaşamında hangi enerjilerin etkili olduğunu anlamasına ve bilinçli seçimler yapmasına olanak tanır. Astroloji, kişisel özgür iradeyi yok saymaz. Doğum haritası, kişinin sahip olduğu potansiyelleri ve eğilimleri anlamasına yardımcı olurken, bu potansiyelleri nasıl kullanacağı tamamen kişinin kendi seçimlerine bağlıdır. Örneğin, haritanızda risk alma eğilimi gösteren bir Mars yerleşimi olabilir. Ancak bu enerjiyi sorumsuzca maceralara atılmak yerine, yaratıcı projelere ya da fiziksel aktivitelere yönlendirebilirsiniz. Astrolojinin bir diğer güçlü yönü de, kişinin yaşam döngülerini anlamasına yardımcı olmasıdır. Gezegenlerin dönüşüm süreçleri, örneğin Satürn döngüsü veya Uranüs'ün hareketleri, bir kişinin yaşamındaki önemli geçiş dönemlerini ve değişim noktalarını işaret edebilir. Bu süreçler, kişinin hayatında büyüme, dönüşüm ve yeniden yapılanma fırsatları sunar. Bu tür bilgileri bilmek, gelecekteki olaylara hazırlıklı olmanıza ve bilinçli bir şekilde hareket etmenize yardımcı olabilir. Sonuç olarak, doğum haritası kişisel farkındalık, kendini anlama ve yaşam yolculuğunu keşfetme açısından son derece değerli bir araçtır. Ancak astroloji, geleceği kesin bir şekilde bilmek yerine, olasılıkları ve eğilimleri anlamanızı sağlar. Haritanız, hangi alanlarda büyüme ve dönüşüm fırsatlarına sahip olduğunuzu gösterebilir, ancak bu bilgiyi nasıl kullanacağınız sizin elinizdedir. Astroloji, bir rehber olarak hayatınızı daha anlamlı, bilinçli ve tatmin edici bir şekilde yaşamanıza yardımcı olabilir. Önemli olan, bu rehberi hayatınıza entegre ederek özgür iradenizle hareket etmektir.